Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere GM5 Plus'ta Android 7.0 ve 7.1.1'den sonra pil yüzdesinin gösterilmeme sorununu nasıl halledeceğimizi anlatacağım. Öncelikle yukarıdan bildirim panelini indiriyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki ayarlar çarkının üzerinde 10 saniye bekliyorsunuz. Bekledikten sonra size bir uyarı geliyor. Sistem arayüzü ayarları kullanıma açıldı gibi bir ayar geliyor. Daha sonra buradan ayarlardan en aşağı inip sistem arayüzü ayarlayıcısına giriyorsunuz. En yukarıdan durum çubuğuna basıyorsunuz. Durum çubuğundan pil kısmını buluyorsunuz. Buraya bastıktan sonra bu simgeyi gösterme seçilidir sizde. Her zaman yüzdeyi göster butonuna basıyorsunuz ve geri geliyorsunuz. Artık küçük bir şekilde yüzdeyi gösterebiliyor. Eğer bu simge size küçük geliyorsa Google Play Store'dan da başka pil uygulamaları indirebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, videomuza yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.